Ne düşünüyorsun böyle torunum? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Efendim dede?
Yani hay Allah. Seni çok düşünceli gördüm demek istedim. <laughs>
He. Öğretmenimiz Cincan Minkak ve bana bir proje ödevi verdi dede.
Oo.
Kendi yazdığımız bir hikayeyi tiyatro oyununa dönüştürmemizi istedi.
Oo, çok çok güzel bir ödevmiş evladım. Peki kafanda bununla alakalı bir fikir var mı bakayım?
Maalesef dede, günlerdir düşünüyoruz ama aklımıza hiçbir şey gelmiyor.
Hmm.
Hı hı.
Hmm. Bak, bence çevrene ve etrafına şöyle bir daha dikkatli bakmalısın. Sana ilham olabilecek çok şey var etrafında.
Nasıl yani dede? Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Sen en çok neyi seviyorsun?
Ben en çok yemek yemeyi seviyorum dede.
Evet. Peki, yediğin ekmeğin bile bir hikayesi vardır torunum, bunu biliyor musun? Sen yeter ki görmeyi bil.
Ekmek mi? Ekmek.
Evet.
Ekmek. Tabii ya. Doğru. Hiç aklıma gelmemişti. Ekmek.
Hadi bakalım.
Merhaba. Ben her gün yediğiniz ekmeğin hikayesiyim. Buğdayım ben. Burada doğdum. Beni saran bu başakların içinde. Gün oldu, vaktim geldi. Hop. Birden kendimi yerde buldum. Almaya gelecekler beni. Onları bekliyorum. Onlar kim mi? Çiftçiler. Benim en büyük hedefim ekmek olmak. Ya. Aa. Durun durun. Galiba sesleri geliyor.
Yemek, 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 <laughs> yemek, yemek, yemek.
Yemek, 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 yemek.
<laughs> Ah, ah. <laughs> Yemek, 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 <laughs> yemek, yemek. <laughs>
Sen de kimsin? Ne yapıyorsun öyle?
Karıncayım ben. Arkadaşlarımı çağırıyorum. <laughs> Tek başıma nasıl taşıyıp götüreyim seni ha?
Ne? Karınca mı? Çiftçi amca! Çiftçi amca!
Etrafın sarıldı. Teslim ol.
Olmayacağım işte. Ekmek olacaktım ben. Karıştırmış olmayasın karınca abi. Hem ileride daha iri arkadaşlar var. Hemen yanında da mısır tarlası var. Hadi git şimdi he.
Olmaz. Hem korkma. Seni yemeyeceğiz ki zaten. Kafamızın altına yastık yapacağız.
İyi o zaman canım. Ne? Bana ne ya, bana ne? Ben ekmek olacaktım. Nereden çıktın sen?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsunuz bakayım burada? Benim buğdayıma. Şimdi sen görürsün ha kış. Kış bakayım buraya kış.
<laughs> Anne! Anne çiftçi! <laughs> Anne çiftçi!
Oh! Ha. Sen gelmeseydin beni yastık yapacaklardı çiftçi amca.
Yastık mı?
Hı hı.
Buğdaydan yastık olduğunu da ilk defa duyuyorum. Düş önüme bakalım.
Olur. Piu.
Ne?
Şaka yaptım. Değirmene gidiyoruz değil mi?
Evet, değirmene.
Ekmekçi amcaya mı?
Yok, olur böyle hiç. Değirmene, değirmene.
Niye, niye?
Seni böyle bir güzel dövsünler diye.
Ama ben bir şey yapmadım ki. Niye dövüyorlar beni? Niye, niye?
Niye olacak? Un olasın diye. Un, un, un.
He, o yüzden yani. Baştan söylesene. O halde hemen gidelim de bir güzel dövsünler beni.
Evet. Bir güzel dövsünler seni. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Haydi gidelim, gel bakalım.
<laughs>
Güzel oldu değil mi Bilo? Güzel oldu değil mi?
Sus sus, seyirci duyuyor.
Ay tamam tamam.
Vur vurun olsun. Ekmek olsun, aş olsun. Vur vurun olsun. Simit olsun, kek olsun. İftara pide olsun. <laughs> Milletin karnı doysun. Can olsun, canan doysun. İsrafı olmaz olsun. Vur.
<laughs>
Değirmenci başı, değirmenci başı. Huu.
Kukuruku.
Aha, değirmenci amcaya bak, horoz olmuş.
Sus! Ayıp! Horoz efe... Aman! Ay, değirmenci efendi. Oo, <laughs> hoş geldin çiftçi amca. Buyur, buyur. Un olacaktı buğdayım da ben onu getirmiştim. Tamam. <laughs> Sen bize bırak çiftçi amca. Biz hallederiz onları. <laughs> Güzel güzel döveriz. <laughs> Ay tamam. Hadi kolay gelsin. Hadi bu garibi de veriverin bir fırıncıya, tamam mı? <laughs> Güle güle çiftçi amca. Güle güle. Hadi görüşürüz, görüşürüz.
Güle güle, güle güle.
Görüşürüz. <laughs> Güzel, güzel. Adın ne senin bakayım?
Buğday.
Yıkanmadın mı sen?
Neden, kokuyor muyum?
Ondan değil. Un olacaksın ya. Evvela yıkanman gerek.
Aa, yıkandım tabii, yıkandım.
<laughs>
Yıkanmaz olur muyum? Hatta sular kesildi, kafam köpüklü kaldı. Sonra bir daha yıkanmak zorunda kaldım ya. Ay.
<laughs> Dalga geçme şakacı buğday. O zaman vur, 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 vurun olsun. Ekmek olsun, aş olsun. Vur, vurun olsun. Simit olsun, kek olsun. İftara pide olsun. Milletin karnı doysun. Can olsun, canan doysun. İsrafı olmaz olsun. Vur! <laughs>
Aa, bu ses ne? Bu ses yoksa Fırıncı Hasan'ın sesi mi?
La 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 la. <laughs> Selamun aleyküm. Buralarda bir değirmenci varmış, doğru mu? Ben bir buğday arıyorum. Kendisi un olacaktı. Oradan da uzun yolları aşıp bana varacaktı. Sonra da ekmek olacaktı. Ne gelen var ne giden. Merak ettim, ben de almaya geldim. Acaba nerede? Bakayım nerede?
Merhaba.
Da!
Aa, bayıldı. Amca, amca uyan uyan. Adını da bilmiyorum ki uyandırayım.
Ay, ay, ay bak. Da!
Amca, pişt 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 pişt. Amca sana diyorum. Adını da bilmiyorum ki uyandırayım. Amca.
Hıdır.
Ha? Hıdır mı? Yok, Kıtır dedi galiba. Kıtır amca, Kıtır amca.
Kıtır değil, Hıdır, Hıdır.
Ha, özür dilerim. Hıdır amca, hadi kalk gidelim. Bak sen böyle yaparsan ben nasıl ekmek olurum? Beni fırına götürmen gerek.
Ekmek.
Evet.
Evet. Doğru. Hadi. Hadi bakalım gidelim.
Hadi gidelim. Gidelim.
Gidelim.
Ey, lay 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 lay.
Haydi bakalım.
Lay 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 lay.
Gel bakalım. Gel bakalım. Ekmek çıktı.
Başardım. Yaşasın. Sonunda başardım. Ekmek oldum. En büyük hedefim buydu. Arkadaşlar görüşürüz. Siz de sakın ha vazgeçmeyin, tamam mı? Hadi, hadi çalışın, çalışın.
<laughs> Bitti mi?
Bitti. Hadi gidelim dostum.
Ha, gitti mi?
Bitti bitti.
Hadi gidelim o zaman.
Selam, selam yani biz de.
Tamam, selam verelim.
Hadi gidelim, gidelim yürü.
Hadi gidelim, gidelim. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz. Bir başka oyunda daha tekrar birlikte olmak ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Tiyatro seyircileri.